Filtremiz 25 watt kuvvetinde çalıştı. Biolife filtremiz 4.7 watt kuvvetindeki bir hava motoru kullandık. Tek çıkışlı. Dış filtremiz de 12 wattlık bir enerji harcadı. Gene bahsettiğimiz gibi yaklaşık olarak bu deneyi herkes 15 dakika yapabilir. Bu üç sistemi aynı akvaryumda pislik koyarak çalıştırıp sonuçları görebilirsiniz. İddia ettiğimiz gibi daha az enerjiyle daha fazla pislik topluyor. Ve faydalı bakteriyi mükemmel geliştirdiği için aynı pisliği bir bardağa koyup faydalı bakterisi gelişmiş bizim süngerimizden geçirin, alttan içme suyu gibi su çıkıyor.
Evet. Bu sonuçları almak istiyorsanız yapmanız gereken ne diyoruz?
Kesinlikle Biolife yüzen akıllı filtremizi kullanmaları gerekiyor. Akvaryumdaki bütün sorunları yok ediyor. Ve şu an ben size akvaryumunuzdan bu suyu uzaktan içme suyu diye versem hayır diyebilir misiniz?
Evet. Bu 3,5 aylık bir su. 3,5 ay boyunca ne su eklendi ne de su alındı. Dolayısıyla Biolife akıllı yüzen filtrenin temizlemiş olduğu su oranı. Berraklığı görüyoruz.